Çözüm Rehberim kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere Fortnite'da crash hatasını nasıl çözersiniz onu göstereceğim. Sizler de adımları uygulayarak crash hatasından kurtulabilirsiniz tamamen arkadaşlar. Fortnite ile ilgili farklı sorunlarınız varsa sağ üstten oynatma listemize bakabilirsiniz. Video işinize yararsa like atıp kanala abone olmayı unutmayalım. Videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, ilk olarak çalıştıra gitmemiz gerekiyor. Buraya app data yazacağız. Ve çıkan klasörden local diyeceğiz. Burada Fortnite'ı bulacağız. Save'e gireceğiz. Config'e geleceğiz. Crash Report Client'e geleceğiz. Ve buradakileri sileceğiz arkadaşlar. Ondan sonra yapmamız gereken Windows Client'e gelip Game User Settings'e de buradan temizlememiz gerekiyor. Ve oyun tamamen hatasız olması için bunu yapmamız gerekecek. Buradan çıkarak tekrar çalıştıra geliyoruz. Ve temp yazmamız gerekiyor. Yüzde işareti temp yüzde işareti yapacağız. Tamam'a tıklıyoruz. Buradaki tüm dosyaları CTRL A diyerek hepsini silmek istiyoruz. Bazı dosyalar silinmeyecektir. Programlar çalıştığı için sorun yok. Atla diyoruz ve hepsinin neredeyse silindiğinden emin oluyoruz arkadaşlar. Bazı dosyalar dediğim gibi kalabilir. Windows şu an çalıştığı için sorun yok. Buradan da çıkabiliriz. Açıklamada verdiğim linkle birlikte Microsoft'un kendi sitesinden DirectX'in son sürümünü yüklememiz gerekiyor arkadaşlar. Düzgün çalışabilmesi için direkt indirme başlayacaktır. Başlamadıysa eğer buraya tıklayabilirsiniz. Tıkladıktan sonra evet diyoruz ve okudum onayladıma tıkladıktan sonra sonraki diyoruz. Burada install to Bing Bar diyor. Bing Bar kuracağım diyor. Onu tikini kaldırıyoruz. Sonraki diyerek kurulumu otomatik olarak yapıyor kendisi. Son diyerek arkabiliriz. Bir sonraki adımımızda Epic Games'e gitmemiz gerekiyor. Burada yapmamız gereken şey 3 tıka tıklamak. Oyuna geldikten sonra tabii ki de yönet diyerek burada dosyaları doğrulama seçeneğiyle dosyaları doğrulamamız gerekiyor arkadaşlar. Bu adımı da yapmanız çok önemli arkadaşlar. Son olarak da driverlarınızı güncellemeniz gerekiyor arkadaşlar. Bu donanımlarınızın tamamı için ekran kartı için de ayrı bir şekilde videomuz mevcut. Sizler de bu adımları uygulayarak driverlarınızın tamamını güncelleyebilirsiniz. Ve oyunda artık sorunsuz bir şekilde açılacaktır bu saatten sonra. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanala abone olup videoya like atmayı lütfen unutmayalım. Fortnite ile ilgili farklı sorunlarınız varsa oynatma listesine de bakabilirsiniz. Görüşmek üzere.